Burada optikle sol dış kulak yolundan giriyoruz ve kulak zarını karşımızda parlak şekilde görüyoruz. Üstteki beyaz çıkıntı orta kulak kemikçiği, çekiç kemikçiği. Bunlar dış kulak yolundaki salgılar. Sağ burun deliğinden yine optikle giriyoruz. Solda burun eti, sağda burun duvarı karşımıza çıkıyor. Burun etinin altından genize doğru optiği ilerletiyoruz. Karşımıza geniz ve altta küçük dil çıkacak. Oynuyor. K derken hareket eden bir küçük dil. Alt burun etinin üstüne çıktığımızda karşımıza orta burun eti ve yine burun duvarı çıkıyor. Simetrik şekilde sol burun deliği de görüntülenmekte. Boğaz muayenesinde dile bir abeslankla bastırıyoruz. Karşımıza çıkan yapı V şeklinde küçük dil, iki tarafında plikalar ve bademciklerimiz var. Arkada farenks dokusu. Optikle ekranda daha büyük görüntüler elde edebiliyoruz. Bu açılı bir aletle ağız içinden küçük dilin yukarısını, genizi gösteren bir görüntü. Bunun arkası ve östaki borusunun ağızlarını görebiliyoruz. Burada aynı açılı alet ile dilin alt kısmını, larynx bölgelerini gözlemleyebiliyoruz. İlk karşımıza çıkan o ay şeklindeki yapı epiglot, yutak, altta görünen iki tane beyaz çizgi ses telleri. Hasta nefes alırken ses tellerinin hareket ettiğini görüyoruz. İyi derken ses telleri kapanıyor. Yutak yemek yerken, su içerken gıdaların nefes borusuna gitmesini engelliyor ve arkadaki yemek borusuna doğru yönlendiriyor. Bu muayene ile larynx bölgesini detaylı olarak ses telleri bölgesine kadar izleyebiliyoruz. Yukarıda görüntüye giren doku, girip çıkan doku küçük dil.